Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Cuma'nın feyzi, bereketi de üzerimize olsun. Bugün dua günü, bugün buluşma günü, bugün paylaşma günü. Maddi, manevi bütün değerlerin muhasebesinin günü. Zira ticaret yapanlar, hesap görenler, okulun sonunda olanlar, haftanın son gününde olanlar mutlaka bugün muhasebe yaparlar. Rabbimizle olan muhasebemizi de unutmayalım. Kullarına karşı olan vazifelerimiz, üzerimizdeki olan ödemeler, maddi manevi borçlar. Bugün biraz bunları konuşmak istiyorum sizlerle. İnşallah Cuma'nın güzelliğiyle. Bugün programın sonunda ayın başından sonuna kadar okunan bütün Kur'an ailesi, siz değerli takipçilerimizin okuduğu hatimler, aldığınız cüzler ve okuduğunuz metin hatimlerini ve meal hatimlerinin duasını yapacağız. Allah dualarımızı kabul eylesin. Ve inşallah en sonunda Kur'an-ı Kerim okuyarak dualarımızı arş-ı alaya, yüce Rabbimize, en yüce makama arz edeceğiz. Rabbim hastalıklardan bertaraf eylesin, sıkıntılardan uzak eylesin, iyiliklere, güzelliklere eriştirsin hepimizi diye dua edelim. Dünyadaki bütün sıkıntılar bertaraf olsun, hastalar şifa bulsun, dertliler deva bulsun, borçlular eda bulsun inşallah diye dua edelim. Bir günahkar nasıl günahından kurtulur? Bir günaha bulaşmış insan nasıl tövbe etmeli? Böyle bir soru gelmiş. Arkadaşlar bana ulaştırdılar. Sevgili dostlar, kıymetli dostlar. Öncelikle tövbe kelime anlamı itibariyle Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi var. Tevbe, biz onu tövbe olarak kullanıyoruz ifade olarak. Öncelikle Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh", günahından tövbe eden, hatasından pişmanlık duyan hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor. Dolayısıyla inşallah bu müjdeye nail oluruz. Kur'an ayetleri de bize ışık tutuyor. İnşallah bugün bu ayetleri de okuyacağız. Tövbe pişmanlık ve dönmek demektir kıymetli dostlar. Neden dönmek? Hatadan dönmek. Neden dönmek? Yanlıştan dönmek. Neden dönmek? Günahtan geri dönmek. Hatalardan, kusurlardan kendini bertaraf etmek, uzak tutmak demek. Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suresinin yüz otuz altıncı ayeti de yanlış hatırlamıyorsam. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً, ve onlar bir kötülük yaptıkları zaman, اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, ya da kendilerine bir haksızlık, zulmettikleri zaman, ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ, Allah'ı hatırlarlar ve günahları için Allah'tan bağışlanma dilerler. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهُ, Allah'tan başka günahları kim affedebilir ki? وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bile bile onlar hatada da ısrar etmezler. İşte böyle yapanların mükafatı da altlarından cennetler, cennetler olan nehirler akan Cennetler vardır ve onlar orada ebedi olarak kalacaklardır buyuruyor Allah Teala ayet-i kerimesinde. Kıymetli dostlar, biz bu Kur'an ayetleri bize indirildiğine göre tüm insanlığa bu ayetlerden hiza almak lazım, nasiplenmek lazım. Zira bu ayetlerin ışığında hayata devam etmek lazım. Yine tevbe ile ilgili ayet-i kerime Nisa suresinin on yedinci ayet-i kerimesi İnnemä tevbetu alallâhi lillezîne ya'melûne sû'e bicehâletin. Tevbe Allah katında bilmeden işlenen günahın tevbesidir. Bilmeden işlenen ve bundan dolayı yapılanların hatasının tevbesidir. Ev yetûbûne min karîbin ve hemen tevbe etmektir. Yakın zamanda. Fe ulâike yetûbullahu aleyhim. İşte böyle yapanların Allah Teala tevbesini kabul eder. Ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah Teala her şeyin hakimi olan, hikmetle yapan ve her şeyi derin bilgisiyle kuşatandır. Devam eden ayette ve leyset tevbetu lillezîne ya'melûne seyyiât. Bu hatada ısrar eden, kötülükleri yapanların tevbesi değildir, değildir diyor Allah Teala. Hatta izâ hadaru ve onlar böyle ahadehul mevtu kâle inni tubtul an. Böyle ölümle karşılaştıkları an, karşılaştıkları an, heh şimdi tövbe ettim diyenlerin tövbesi değildir diyor Allah Teala. Velellezîne yemûtûne hum kuffâr. Ve kafirler olarak ölenlerin de tövbesi değildir diyor Allah Teala. Ulaike a'tednâ lehum azâben elîmâ. İşte bunlar için biz elim bir azap hazırladık diyor Allah Teala. Kıymetli dostlar, iş işten geçtikten sonra tövbe etseniz, mahkemede yanlış yere karar verilip bir insan yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl yattıktan sonra affedersiniz deseniz ne olur ki? <laughs> altmış yaşına, yetmiş yaşına gelmiş, Allah'ım affetmesin. Niye günahı yaptığında, hatayı yaptığında, dedikoduyu yaptığında, arkadan çekiştirdiğinde tövbe etmiyorsun? Beş vakit namaz kıl, bin tane dedikodu yap. E olur mu böyle? Olmaz. Vallahi bu dünyada da hesabını ağır, öteki dünyada da hesabını ağır. Allah yardım etsin hanımefendi, beyefendi, kimse bunlar. Bu ayetler bize bu dünyada yaşamak için geldi. Ahirette yaşayalım değil kıymetli dostlar. Ahirette Allah Teala Kur'an'dan sonra bir Kur'an daha getirmeyecek. Öyle umuyoruz. Bu Kur'an hak, hakikat ve son kitap. Orada sadece sonsuz bir yaşam var, sonsuz bir alem var. Ona inandık. Onun için bütün bu dünyanın zulmüne katlanıyoruz hep beraber. Tevbe Hazreti Adem'den başlayan, o dönemden başlayan bir kulluk vazifesidir. Kulluk serüvenidir. O günden beri tevbe hasreti var. O günden beri tevbe ihtiyacı var. Allah tevbe edenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Günahından tevbe etmek herkes için farzdır. Bu farzdan da kendinizi beri kılmayın, uzak tutmayın. Allah hataya düşmemeyi, düşersek de bir an evvel içinden çıkmayı nasip eylesin insanız. Peygamberlerin ismet sıfatı var, bizim yok. Allah Teala onları bir şekilde koruma altına almıştı. Toplumun önünde olanlar, kendi vazifeli peygamberler oldukları için. Biz aciz ve naciz kullarız. Allah inşallah Günahından tövbe eden, hatalarından emin olan salih, saliha kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Eğer Rabbimizden af diledik, bir kulun hakkına girdiysek, maddi manevi, ondan da özür dileyerek, ondan da af dileyelim. E, o adam öldü, yok şimdi hayatta. <laughs> Ölenin arkasından konuşanlar da var. Çok seviyorlar böyle şeyleri. Kendileri hakim mutlak ya, kendileri hatasız, kusursuz ya. Yapmayın. Onların varislerinden de özür dileyeceksiniz. Ölünün arkasından konuşulmaz, konuşmayacağız. Konuşturmayacağız. Bu dünyada da mahkeme varken susmayacağız. Mahkemesi olan insanların yanından kaçıyorsunuz. Bir gün sizin mahkemeniz olunca ne yapacaksınız? En büyük mahkeme orada bizi bekliyor. Allah hayatımızı güzelce yaşamayı nasip eylesin. Tevbe konusu olunca biraz uzunca konuşmak gerekti. Allah inşallah tevbesi kabul olunanlardan eylesin. Günahta ısrar etmeyenlerden eylesin inşallah. İkinci soru, beş vakit namaz kılmak için ne yapmalıyız diye sormuşlar. Evet, ezanda kulağı olmayanın namazda gözü olmazmış. Ezanda kulağımız olsun öncelikle. Allah ezanı duyursun. Hakkı, hakikati duyursun. Dünyadaki en büyük resepsiyon her vakit namazda Rabbi ile buluşmaktır insan için. Dünyadaki resepsiyon müzik şölenlerinde, devlet e, riyasetinde gerçekleşen resepsiyonlarda buluşmak demek değildir sadece. Eğer Allahu Ekber, Allahu Ekber diye davet geldiğinde biz davete koşamıyorsak orada bir sıkıntı var demektir. Allah'ın davetine kulak vermeyen kimin hangi davetine ne kulak verecek? Ne anlamı var ki bu alemde? Allah öncelikle maddi ve manevi nimetlere ulaşmak için namaz kılan kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Kıymetli dostlar, namaz kılan insanın yüzünde nur olur, kılmayanın nursuzluk olur maalesef. Namaz kılan insanın bereketi artar, kılmayanın bereketi azalır. Ya hocam işlerim hiç rast gitmiyor. Namaz kılıyor musun? Kafa öne. E sen Rabbini unutursan Rabbin seni niye hatırlasın ki? Allah Teala nimetlerini, kıymetini bilenlere lütfediyor. E hocam bu kadar günahkar insan var, yatları katları var. Onların da imtihanını artırıyor. Allah Teala verirken haksızlık yapmaz. Bazen verir, şükrü artırmak için, bazen verir, azgınlığı artırmak için. Burada yanılgıya düşmeyin. Düşmeyelim. Allah Teala namaz kılanın rızkını çoğaltır, kılmayanın rızkını azaltır. Yine namaz kılanların evladı ile münasebetini güzelleştirir, eve huzur verir. Kılmayanların da evladı ile imtihanını artırır. Yine Ahiret inancını kendinde ve ailesinde var eder namaz kılanın, namaz kılmayanın da ahiret inancını yok eder. Yani bu hayat bir daha mı geleceğiz bu dünyaya diyerek hayatını çok başka anlamsız duygularla yaşamasına bahane olur. Allah Teala dileyenin hidayetini, dileyenin de dalaletini, her ikisini de önünü açar. Onun için hidayetimizi artırmayı nasip eylesin. Kıymetli dostlar, namaz kılanın son nefesinde nefesini rahatça vermesini lütfeder Allah Teala ve son nefesinde nefesini de daraltır. Son nefesinde huzurla, iman selametiyle yola çıkmasına da engel olur Allah Teala. Neden? Namaz kılmıyordu. Bunlar bizim sözlerimiz değil. Bunlar alemlere rahmet, insanlığa merhamet kaynağı olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere hatırlatmasıydı. Allah kulak vermeyi nasip eylesin inşallah. Namaz Allah Teala ile buluşmaktır kıymetli dostlar. Eğer bu davete icabet edemiyorsanız sizin bağlantı sorununuz var demektir. Telefonunuzun bağlantısı yoksa konuşabilir misiniz? Allah Teala ile bağlantınız güçlü değilse kullarla da, hayatta da, kendinizle de münasebetinizde sıkıntı var demektir. Randevu gelmiyor, ezan sesi duyulmuyor ise işte biz buna üzülelim. Ezan sesini duyuyorsak biz davetliyiz demektir. İki elimiz kanda olsa koşalım ya da hemen seccademizi serip namaza duralım. Hazreti İbrahim Aleyhisselam peygamber olduğu halde mal mülk istemedi Rabbinden. Ne dedi? Rabbi cealni mukime salati min zürriyeti. İbrahim suresinin kırkıncı ayeti. Ey Rabbim beni ve benden sadır olan zürriyetimi, çocuklarımı, torunlarımı namazı hakkıyla dosdoğru kılanlardan eyle. Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbimiz dualarımızı da kabul eyle. Ya kabul olduğunu bildiği halde bir daha nasip et ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle diye dua ederdi Hazreti İbrahim. Biz de Hazreti İbrahim'in duası gibi dua edelim. Dualarımız kabul olsun inşallah. Üçüncü sorumuz neymiş? Kötülükten, kötülerden korunmak için yapılan dua, yapılacak dua nedir? Kötü arkadaşların şerrinden emin olmak için, onlardan kurtulmak için ne yapmak lazım diye soru sormuşsunuz. Evet, çağın en büyük hastalıklarından bir tanesi. Allah'ım beni kötülerin şerrinden senin bildiğin yolla, dilediğin yolla, dilediğin şekilde bizi koru ya Rabbi. Allahümme ekfini bima şi'te ve kema şi'te. Ey Rabbim beni bu kötü insanların şerlerinden dilediğin şekilde, dilediğin vecihle koru ya Rabbi diye dua edelim. Dua edelim ki Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Peki niye kötüler bizi buluyor? Niye belalı insanlar bizi buluyor? Niye dolandırıcılar bizi buluyor? Bizi de buluyor. Geldiler bunlar hayatımıza. Dolandırıcı bizi dolandırıcı da suçladı.
Yalancı bizi yalancılıkla suçluyor. Olur. Çünkü o vazifesini yapmakla mükellef. Şeytan da vazifesini yapmakla mükellef. Aldatan, aldatıcı olan insan kendini aldattığı gibi başkalarını da aldatıyor. Nerede zayıf bir noktanız varsa oradan girerler. Ve orayı tamire gelirler aslında. Görmek istersek, görmek isterseniz ve eğer görmezseniz o gider başkası gelir. Yani Murat gider, Salih gelir. Salih gider, Agop gelir. Agop gider, Hristiyan gelir. Gelir birisi gelir yani. Müslüman, Yahudi, inanan, inanmayan bakmaz. Sizi düzeltmek üzere gelir. Siz o açığı ta ki toparlayana kadar, o açığı verdiğiniz sürece, o açığı devam ettirdiğiniz sürece sizi tamir etmek üzere Allah Teala birilerini gönderir. Allah mamur olan kullardan olmayı nasip eylesin. Öncelikle kötü arkadaşlardan kurtulmak için ne yapmak lazım biliyor musunuz? Allah'ım bizi bağışla demek. Estağfurullah demek. Estağfurullah, Allah'ım senden istiğfar ediyorum, bağışlanmamı diliyorum diyerek devamlı tevbe istiğfar edelim. Çünkü öyle yapmış peygamberler. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Rabbinizden bağışlanmayı dileyin. Allah en çok bağışlayandır diyerek ondan sonra gökyüzünden yeryüzüne Allah Teala semadan arza yağmur yağdırmıştır. Allah Teala gökyüzünden nimetleri bize yağdırsın istiyorsak, güzel kullarını bize göndersin istiyorsak önce tevbe istiğfar biz edelim. Filanca kul çok bilmem ne, o bilmem ne, bunlar benim başıma bela oldu diye diye belaları zikrettikçe daha çok belaları üzerinize çekersiniz. Hep polis şikayet etmeyin canım. Biraz da kendinize suç arayın. Hep belaları biz şikayet etmeyelim. Bizde de kusur vardır. Düzeltelim kendimizi. İnanın en zayıf ya da en güçlü insan bize gelir, imtihanımızdır. Bu evlat olur, bu ortak olur, bu birileri olabilir, hayat arkadaşımız olabilir. Ama bizi düzeltmek için geliyorlar. Yeter ki kendimizi düzeltmek için kendimizi niyet edelim ve inşallah Allah dualarımızı kabul buyursun inşallah. Biz düzelene kadar onlar bize sataşmaya devam edecekler. Düzelelim ki, düzgün olalım ki onlar bize açık bulup sataşamasınlar. Çok enteresan bir soru gelmiş. Gayrimüslim bir anne babanın evladı Müslüman oldu diye anne baba biz seni evlatlıktan reddederiz, bunu kabul etmiyoruz, helal etmiyoruz hakkımızı, sütümüzü derseler ne olur? Öncelikle Allah Teala herkesin duasını kabul eylesin. Bir anne evladı için kadınlarla, yakın arkadaşlarına tokalaşmıyor çocuğum. Kadın eve geldi mi temizliği odasına kendini kilitliyor. Dışarı çıkmıyor. Bu kadar asosyal olmasın. Rahatsızım hocam diye şikayet etti bana. Çocuk da on beş on altı yaşlarında. Dedim ki ergenliğe ermiş, kendini imanla, Kur'an'la, takva ile tertemiz kılmaya çalışan bir çocuğa Bu kadar ahlaklı olma demek yakışık değil. Tam tersi, biz onun o güzel ahlakından nasiplenelim. Lütfen biz dikkat edelim kendimize. Onun bu güzel haliyle hallenmeye çalışalım deyince hocam siz de mi öyle diyorsunuz dedi annesi. Benim bu söylediğime şaşırdı annesi. Dua edelim de çocuklar böyle nasihate gerek kalmadan erkanı, usulü, adabı bilsin, hakkı, hakikati bilsin, dikkat etsin. Bu yaşlardaki bu temizlik, bu titizlik, bu hassasiyet geleceğinin şemsiyesi olur ona. Allah bütün ailelere böyle evlatlar nasip eylesin. O aileye de selam olsun. Ee, böyle bir anne baba çocuğuna hakkını helal etmeme durumunda helal etmeme diye bir şey olmaz. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde müşriklerin çocukları onun yanına gelip iman ediyorlardı. Anne babaları üzülmesin diye siz anne babanın yanı, anne babanızın yanına dönün. Hem onlar üzülmesin diyerek gönderdiği de olduğu gibi siz imandan, Kur'an'dan artık ayrılmayın. Dikkat edin ama anne babanızı üzmeyin diyerek nasihat ettiği de olmuştur. Anne babanın keyfi için ya da kendi eksik inançları ya da tamamlanmamış durumları için çocuğunun son gelen İslam'la ilgili müşerref olmuş halinden rahatsız olup hak helal etmemesinin Allah katında hiçbir karşılığı yoktur. Çocuğun mücadelesidir anne babayı kırmamak kaydıyla. Ey kardeşim, beni dinliyorsan lütfen dinle. Annenin babanın dinsizlikle, imansızlıkla, Kur'ansızlıkla, nasipsizlikle asla yargılama. Öyle bir yaşa ki İslam'ı sendeki güzelliğini, duruşunu, sendeki halini onlar da görsün. Biz de Müslüman olmak istiyoruz artık diyerek senden bunu talep etsinler. Hiçbir başka dinin mensubunu hakaret ederek İslam'la müşerref kılamayız. İslam'ın güzelliğini, izzetini, şerefini öyle güzel taşıyın, taşıyalım ki karşımızdaki hangi inanıştan olursa olsun, hatta hiçbir şeye inanmıyor olsa dahi ben de sizin gittiğiniz yoldan gitmek istiyorum diyerek İslamiyet'le şeref olsun inşallah. Allah dualarımızı kabul eylesin. Bu haftaki soru cevaplarımız böyle oldu. Tevbeyi konuştuk. Ahlakı, edebi konuştuk. Nasihati konuştuk. İnşallah beş vakit namazı konuştuk. Bakalım Allah Teala bunlardan bizi ne kadar nasiplendirecek. İnşallah Hazreti İbrahim'in ve bütün peygamberlerin duasıyla dualarımızı yapalım. Allah dualarımızı kabul eylesin. Şimdi Ali İmran Suresinin yüz otuzuncu ayetinden yüz otuz yedinci ayetine kadar okuyacağız. Bakalım Yüce Rabbimiz bize neleri müjdeliyor. Hazırsanız Rahman Rahim Allah'ın adıyla diyerek başlıyoruz. Buyursunlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. أُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ مِّنْ رَبِّهِمْ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ellerimizi yüce makamına açtık, kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, bu ay içinde okunan hatmi şeriflerimizin tamamını kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, kalplerin tacı, gönüllerin sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e acizane fakirane arz ediyoruz. Ya Rabbi kabul eyle. Ruhu seyyidil enam cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Diğer peygamberan nizam ve rusul fiham aleyhimur rahmetu vel gufran hazretine arz ediyoruz. Ya Rabbi kabul eyle. İlahi Ya Rab, Senin rızanı kazanmak niyetiyle şu cuma saatinde bu güzel sofraya, Kur'an sofrasına teşrif eden hanımefendi, beyefendi, sevgili çocukların her birinin duasını kabul eyle. Geçmişlerini, geçmişlerimizi bu sofrayı Kur'an'dan haberdar eyle. Bizleri yetiştiren anne babamız başta olmak üzere, hocalarımız, büyüklerimiz, hayattaki önderlerimiz, kalbimize, ruhumuza, gönlümüze, hayat yolculuğumuza dokunmuş kimler varsa her birini rahmetle, minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. Hayatta olanlara da hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Kur'an'ı anlamayı, okumayı, yaşamayı, yaşatmayı, kullarınla en güzel şekilde yaşayıp güzel bir hayat çizmeyi, huzuruna da yüzü ak olarak gelenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Hakkın, adaletin, iyiliğin, güzelliğin temsilcisi olabilmeyi, öncüsü olabilmeyi, imam, lider, rehber, yönetici, başkan, Ya Rabbi, öncü şahsiyetlerden olabilmeyi bizlere nasip eyle. Evlatlarımızı salih saliha eyle, en güzel şekilde yetiştirebilmeyi nasip eyle. Maddi manevi değerlerimizi aktarabilmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adin ve cemil enbiyai vel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah kabul eylesin. Sevgili dostlar, cumamız mübarek olsun. Sorularınızı bekliyoruz. Ee, mukabele, hatimler için cüz almak isteyenler yorumları yazabilirler. Bir cüz, iki cüz, üç cüz almak istiyorum diyerek arkadaşlarım size yardımcı olacaktır. Allah en güzel şekilde hayatımızı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Anlayışlı olabilmeyi nasip eylesin. Haftaya inşallah burada sizlerle Cuma sohbetinde buluşabilmek ümidiyle herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.